Halil Hocam merhaba.
Merhaba.
112'den aldığımız habere göre çevre yolunda zincirleme trafik kazası olmuş. Yaklaşık 15 yaralıyı hastanemize naklediyorlarmış.
Oo, yapma ya. Tamam. Tamam, ben bunu bir başhekime bildireyim hemen.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Alo, buyurun Halil Bey.
Şimdi 112'den aldığımız habere göre çevre yolunda zincirleme trafik kazası olmuş. 15'e yakın yaralı varmış. Hastanemize gelecekmiş. Bence olay yeri yönetim ekibini gerekli pozisyona almak için aktive edelim.
Hemen hemen hızlıca WhatsApp grubundan olay yönetim ekibini Morkot ile olay yönetim merkezine toplantıya çağıralım. Hızlıca bir araya gelelim arkadaşlar. Acil durum. Yılmaz Bey, ilgili kurumlarla bağlantıya geçelim. Gerekli bilgi alışverişini sağlayalım lütfen.
112 komuta merkezi mi? Tamam, anlaşıldı. Arkadaşlar 112 komuta merkezinden aldığım olduğum bilgiler doğrultusunda afet acil müdahale planını seviye 1 olarak aktifleştirmeye karar verdim.
Yılmaz Bey, İl Sağlık Müdürlüğü ile irtibata geçelim. Gerekli bilgi alışverişini takip edelim lütfen.
Anlaşıldı.
Halil Bey, triyaj alanlarını açalım. Hastane içi trafik akışını sağlayalım ve gerekli güvenlik önlemlerini alalım lütfen. Sibel Hanım, hastanemizin mevcut personel yatak ameliyathane durumu nedir?
Triyajı hazırlayalım. Hastanenin önünü boşaltalım.
Hocam arkadaşlarla iletişim halindeyim. Şu anda tamam, teşekkürler, sağ olun.
Güvenlik önlemleri alınsın.
Hocam acil serviste, yoğun bakımlarda, yataklı servislerde sıkıntımız yok. Gelecek tüm hastaları kabul edebiliriz.
Mahmut Bey, hastanemizde otelcilik hizmetleri, morg kapasitesinde herhangi bir eksiğimiz var mı? Varsa hızlıca ihtiyaçlarımızı tespit edelim.
Evet, tamam oldu. Fullüz yani, tamam, peki, teşekkür. Hocam herhangi bir otel hizmeti olarak herhangi bir eksiğimiz yok. Morg kapasitemiz yeterli. Dolaplarımız boşta. Bir problemimiz yok şu an için.
Murat Bey, bütçe durumumuz nedir? İlaç, tıbbi malzeme, araç gereç konusunda ne durumdayız?
Hocam hastanenin bütçesi her türlü acil alım için yeterlidir. İlaç, tıbbi malzeme, araç gereç konusunda birimlerden gelen talepleri karşılayabiliriz.
Arkadaşlar turkuaz kod veriyorum.
Mehmet. Bir de hastanenin genel görüntüsünü bir alalım sonra bak.
Hocam ket yeleğini alalım. Hafif öne doğru alıyorum. Tamam.
Arkadaşlar kolay gelsin. Ne durumda?
İyi misin?
Ket yeleğini kullanıyoruz.
Koyalım.
Ket yeleğini kullanıyoruz.
Bırak bana abla.
Tamam. Beni duyuyor musun? Beni duyuyor musun?
Gözlerini aç.
Beni duyuyor musun?
Duyuyorsan gözlerini kırp. Tamam.
Tamam.
Sedyeye alın.
Sedye indirelim. Biz de bu arada emniyet kemerlerini takalım biz de.
Yok.
Boynu sıkı tutun.
Biraz daha çek.
Çekin.
Bu taraf bende abi.
Tamam, bu taraf bende. Arkadaşlar sabitleyelim.
Geldi.
Tamam, sabitleyin.
Tamam. Az daha yukarı gelsin. İsterseniz sedyeyi alalım sonra sabitleyelim.
1, 2, 3.
Hani ben öbürünü alacağım.
Tutabilir misin?
Tamamdır, tutuyorum.
1, 2, 3.
3.
Emniyet kemerlerini takalım biz de.
Hadi.
1, 2, 3. Başka yaralı kalmadı.
Mahmut Bey, acil servisin önündeki triyaj alanını boşalttıralım, güvenliğe alalım, park etmiş araçları çektirelim. Şimdi acil servise 4 ambulans, 4 sivil araçla 8 hasta getirildi. Bunların ikisini direkt yoğun bakıma aldılar, ikisini ameliyathaneye. Diğerleri sarı 3'te değerlendirmedeler. Salih Bey, siz de hasta yakınlarının hem psikolojik durumlarını değerlendirelim. Gerekli önlemleri alalım.
Hocam hem personelimize hem hastalara ve hasta yakınlarına gereken psikolojik destek sağlanmaktadır. İhtiyaç halinde diğer arkadaşları da görevlendirmeye çağırıyoruz.
Bu arada 4 ambulans daha giriş yapmış. 4 hasta da kırmızı alana alınmış, değerlendiriliyor şu an. Görüntülemeye inmiş bazıları.
Ahmet Hocam, acil servis için gerekli düzenlemeleri yapalım. Toygar Bey, gelen hastaların durumuna göre triyajı organize edelim.
Triyaj alanları açık, gerekli personel sağlandı. Bir sıkıntımız yok.
İl Sağlık Müdürlüğü ile ve ilgili kurumlarla irtibata geçtim. Bilgilendirme yaptım.
Halil Hocam, Ahmet Hocam ve Turgay Bey'den aldığım bilgilere göre acil servis için gerekli düzenlemeler yapılmış olup triyaj alanı açık, ekip organize bir şekilde beklemektedir.
Halil Hocam, acil servis ön trafik akışı sağlandı. Gerekli güvenlik önlemlerini aldık. Triyaj alanları açık. Gerekli düzenleme yapıldı. Herhangi bir problemimiz yok.
Bu arada bir ambulans, iki sivil araçla daha hasta geldi. 3 hasta, bir yoğun bakım, bir ameliyathane, diğeri Sarı 3'e geldi. Şu ana kadar 15 hasta geldi ama devamı var mı yok mu bilmiyoruz.
Evet.
Melis Hocam, hastanemizin danışma birimini basın bilgilendirme alanı olarak belirlenmiş olup basın mensuplarına konuyla ilgili gerekli bilgilendirme yapılmış oldu.
Değerli basın mensupları, 20 Eylül 2023 tarihinde 2023 yılı HAP planı Masabaşı tatbikatı bugün başarıyla gerçekleştirilmiştir. Senaryo gereği 20 Eylül 2023 Çarşamba günü saat 15'te Şanlıurfa Çevre Yolu Hastane Kavşağı'nda 4 aracın karıştığı zincirleme trafik kazası meydana gelmiştir. Senaryo gereği olaydan etkilenen araç sürücüleri ve yolculardan toplam 15 vatandaşın 112 ambulansları ile hastaneye geldiği olayla ilgili tatbikat, haberin duyulması ile birlikte WhatsApp grubunda olay yeri ekibi toplanmış, haberin duyulması üzerinden 4 dakika sonrasında ekip olay yerinde hazır bulunmuştur. Sahadan gerekli ve doğru bilgiler alınarak güvenlik önlemleri altında müdahale sonrası hastalar çeşitli servislere alınmıştır. Bu tatbikatla hastanemizin imkan ve kabiliyetlerinin test edilmesi, gerçek bir olay olması halinde hastane çalışanlarının koordineli bir şekilde elimizdeki imkanları sonuna kadar kullanarak çalışabileceklerini ve müdahale planlarımızı gözden geçirmiş olduk. Katılan herkese teşekkür ediyorum. Tatbikat sona ermiştir arkadaşlar. Emeğinize sağlık.
Teşekkürler.